Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber kampımızda kaldığımız yerden muhteşem bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizle beraber açı kenar bağıntılarını işleyeceğiz. Belki de birçok öğrencinin böyle anlamadığı, yapamadığı veya ya hocam bunun böyle geometriyle ne alakası var? Yani bildiğimiz üçgende açı, ikizkenar, ne bileyim bir şeyler çizip hani ikizkenarda ne yapıyorduk biz? Bir dikme indiriyorduk veya işte açı ortay buluyorduk, kenar ortay buluyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Güzel şeyler yapıyorduk ve sonucu buluyorduk. Ama açı kenar bağıntısı biraz daha böyle öğrencilerin farklı geldiği konulardan bir tanesi. Ama gerçekten çok güzel konulardan bir tanesi. Beğeneceğinize, anlayacağınıza eminim. Konuyu anlatacağım her zamanki gibi. 4 tane soru hazırladım sizler için. Çok güzel 4 tane sorumuz var. Ve 4 tane de orta düzeyde, çok zor olmayan, sizlere çok fazla üzmeyecek soru kattım arkadaşlar. Her zaman PDF'i aşağı bırakıyoruz. PDF'i aşağıdan bulacaksınız. Onda hiçbir problem yok zaten. O zaman arkadaşlar, bu arada diğer kamp videolarımızı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu şekilde başlayarak devam edin ve bir ne dedim ben başta kampa başlamadan önce? Bir defteriniz olsun arkadaşlar. Yani başına yazın arkadaşlar. Mustafa Hoca ile beraber geometri kampımızın defteri diye yazın ve bu şekilde bir defter bulundurun ki güzel şekilde olsun. Güzel şekilde anlaşılsın. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Saat gecenin ikisi ve sizler için masanın başına oturdum, video çektim. Çünkü gerçekten, daha doğrusu çekiyorum şu anda. Çektim, daha sayılmıyor. Çektim, şimdiki zaman mı oluyor? Neyse, edebiyata girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sabahları veya gün içerisinde işlerim olduğu için gerçekten videolar çekemiyorum maalesef ki. Bundan dolayı da gece çekmek zorunda kalıyorum. Uykudan birazcık ödün veriyoruz ama sizler için değer arkadaşlar. Siz de bu emeklerin karşılığını siz de emek vererek mükemmel bir şekilde sene sonunda alacağınıza inanıyorum. Çok uzattık. Fazla uzatmayalım. Hep beraber gelin açı kenar bağıntılarını beraber işleyelim arkadaşlar. Bakın, açı kenar bağıntısı. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür. Şimdi bu ne demek? Şu demek arkadaşlar, bakın. Bir üçgen var. Zaten göstermiş olduğum gibi bir tane üçgen var. ABC olsun.
Tamam mı? Bu üçgenin ismi nedir arkadaşlar? ABC üçgeni. Şimdi A'nın karşısı A olsun, B'nin karşısı B olsun, C'nin karşısı da C olsun. Okey misin? Okeyim. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. Yani B uzunluğu, C uzunluğu, A uzunluğu. Çok güzel. Bakın ben diyorum ki şu üçgene bir bakar mısınız? Şu üçgenin güzelliğine bir bakar mısınız? Ben diyorum ki A'yı aradığım zaman, bakın A'yı aradığım zaman şunu yapacağız arkadaşlar. İki kenar, yani iki uzunluğun bir çıkartacağız, iki toplayacağız. Ama çıkartırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlağa alıyoruz. Neden mutlağa alıyoruz? Şundan dolayı mutlağa alıyoruz. Biri diğerinden büyük olduğu için arkadaşlar veya küçük olduğu için, artık bilemiyorum sorular nasıl verecek. Sorularda göreceğiz. Biri diğerinden büyük veya küçük olduğu için arkadaşlar çıkarttığımız zaman negatif olmaması için mutlağa alıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Aslında mutlağa alış sebebimiz negatif çıkmaması için. Bu arada söylemeyi unuttum. Çayınızı, çorbanızı, tasınızı, tarağınızı yanında bulundurun arkadaşlar. Kalkıp kalkıp mutfağa gitmeyin. Canınız kahve çeker, su çeker filan ders dinlerken. O yüzden her şeyi böyle dizin masanın başına. Nerede kaldık arkadaşlar? Negatifte kalmıştık. Amacımız burada mutlağı neden katmamız? Çünkü negatif olmasını istemiyoruz. Çok güzel. Anladım hocam. Zaten topladık. O zaman neyi buluyoruz arkadaşlar? A'nın alabileceği değerleri buluyoruz aslında. Tamam mı? Zaten altta soruları da göreceğiz. Veya B'yi bulmak için arkadaşlar ne yapacağım? O zaman A ile C'yi çıkartacağım ve A ile C'yi toplayacağım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Peki C'yi bulmak istediğimde A ile B'yi çıkartacağım. A ile B'yi toplayacağım. Ama A ile B'yi çıkartırken ne yapıyordum? Mutlağı alıyordum. Aslında açı kenar bağıntısının tamamen mantığı bu arkadaşlar. Yani başka bir şey değil. Gerçekten bu. Ama sorularda tabii ki biraz daha zorlayacaklar sizi. Aslında zorlamayacaklar. Nasıl zorlayacaklar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde zorlayacaklar. Zorlayacaklar dememin sebebi şu. Eski bilgilerinizi kullanacaklar arkadaşlar. Eski bilgiler. Nasıl eski bilgiler? Ben size ne öğrettim arkadaşlar? Açılar. Üçgende açı, eşkenar, ikizkenar. Bunları işledik değil mi? Veya daha sonra göreceğiniz işte kenar ortay, açı ortay, ne bileyim üçgende alan filan. Bunları göreceksiniz arkadaşlar. Uzun uzun bazı şeyleri göreceksiniz. Aslında bunları öğrenmenizi, bunları da kullanmanızı istiyor arkadaşlar sorular, tamam mı? Bundan dolayı aslında Bundan dolayı aslında nasıl diyeyim size? Açı kenar bağıntısında bunları kullanmamızı istiyor kısaca. Bu şekilde denilebilir yani. Aslında sorular sizi bu yönden zorlayacak. Eski bilgilerinizi de kullanmanızı istiyor. Yani yoksa bir zorluğu falan yok açı kenar bağıntısının. Gelelim ikinci özelliğimize arkadaşlar. Büyük açının, bakın büyük açının karşısında büyük kenar vardır. Küçük açının karşısında ne var arkadaşlar o zaman? Tabii ki de küçük kenar var. Yani bir üçgen hayal edelim. Bir üçgen var arkadaşlar. Ve bir üçgenin en büyük açısı, bakın bir üçgenin en büyük açısı karşısında baktığı kenara en büyük uzunluk olacakmış. Yani bakın arkadaşlar, diyelim ki A açısı, bu açı en büyük açı olsun. MA büyüktür diğerlerinden, tamam mı? O zaman bu karşısında gördüğü açı var ya, bakın direkt karşısında gördüğü açı A demek ki en büyük olacakmış. O zaman diğeri de atıyorum ki C. O zaman C de daha büyük olacak B'den. B de en küçükse zaten en küçük açı uzunluk o olacak. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Zaten biz de bunu söyledik. Çok güzel bir şekilde anlattık arkadaşlar. Şu ana kadar anlamadığınız bir yer olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü iki özelliğimiz de açı kenar bağıntısında çok kolay. Zaten kattığım 4 soruda teknik soru ve temel atacak sorulardan güzel sorular arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Her videoda bunu tekrarlıyorum. Arkadaşlar şu anda benim çözdüğüm sorular amacım temel atmak. Eğer bakın bunu şey olarak gelip izliyorsanız, mesela 80 üzeri TYT'de net yapan bir insan veya 100 üzeri TYT'de net yapan bir insan şu anda bunun videosunu gelip izliyorsa tekrar amaçlı ve sorular çok basit hocam, bu sorular niye bu kadar basit diyorsanız arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum. 10 net yapan bir insan, matematik için konuşalım, genel konuşmayalım, 40 soruda, hatta geometri için konuşalım, TYT geometri için konuşalım, tamam mı? TYT geometride genelde 10 soru çıkıyor arkadaşlar. Aşağı yukarı 1-2 olur fark etmez. Ama genelde 10 tane TYT geometri sorusu çıkıyor. Ve 10 TYT geometrinin 6 üzeri yapan arkadaşlar gelip bu sorulara ya hocam çok kolay, Bunlar niye bu kadar kolay diyebilirsiniz. Evet, sorular kolay sorular. Zaten amacım burada ben çözdüğüm soruların biraz daha temel olmasını sağlamak. Bakın arkadaşlar, hiç geometri yapamayan arkadaşlarınız var aranızda. Ve bu azımsanamayacak kadar büyük. Yani 3-4 milyon insan giriyor ve bunun 2,5-3 milyonu geometri yapamıyor. Bakın gençler, bu çok büyük bir rakam. Yani geometri yapamıyor derken bir iki tane soru dahi yapamayan var. Yani hiç yapamayan var. Aranızda sağlıkçı olabilir, geometri daha önce görmemiş olabilir. Bundan dolayı aslında ben buna göre soruları anlatıyorum. Yani hiç bilmeyen birine temel atmak ve bilen kişiye de hatırlatmak amaçlı konuyu anlatıyorum. Bundan dolayı arkadaşlar çözeceğim sonraki sorular, çözeceğim sorular bilen arkadaşlara kolay gelebilir. Bilmeyen arkadaşlara zor gelebilir. İlk defa gören arkadaşlara çok zor <laughs> gelebilir. Yani herkese bir şey gelebilir. Bir zorluk derecesi var. Ama şunu unutmayın. Ben şu anda bütün geometri konularını işleyip bitireceğim ve Mustafa Hocanız da matematik konularını işleyip bitirecek. Ama biz sonra yeni nesil sorular çözeceğiz arkadaşlar. Zor sorular, ÖSYM'ye nokta atışı yapacak sorular zaten çözeceğiz. Hiç merak buyurmayın efendim. Bundan dolayı o yüksek net yapan arkadaşlarımıza bir yere ayrılmasın. Güzel sorular çözeceğiz. Tabii kötü net yapan arkadaşlar da ayrılmayın bir yere. Gelin o zaman devam edelim. Çok konuşuyoruz ama konuşmadan da olmaz. Hep ders hep ders bir yere kadar arkadaşlar. Arada sohbet muhabbet de etmemiz lazım. Bir kenara ortak olan iç içe iki üçgenden içtekinin çevresi daha küçük olur. Daha küçük olur. Tabii ki de daha küçük olur. Bakın mantık var, akıl var, mantık var arkadaşlar. Şimdi bir üçgen var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir üçgen var. Ve bir üçgenin, bu büyük üçgenin içinde bir küçük üçgen daha yapıyorsun. Sence bunun çevresi daha mı büyük olur yoksa büyük üçgen çevresi mi daha büyük olur? Tabii ki de büyük üçgen çevresi daha büyük olur. Bakın E artı D küçüktür B artı C'den demiş. Gayet de doğru bir şey. Zaten bir üçgen içerisinde çizdiğin zaman yani en yukarıya da çizsen, bakın şuradan da çizsen yine B artı C daha büyük olur. Yani artık bunu böyle büyük çizersin. O zaman deriz ki biz E ile D B ile C'den daha büyük. Ama bir üçgenin içinde çizilen üçgen her zaman daha küçüktür çevresi. Tamam mı arkadaşlar? Burada bu özellikle bunu söylemiş. Her özelliğin bir amacı, bir kudreti vardır. Tamam mı gençler? Çok güzel. O zaman devam edelim dördüncü özelliğimize. Şimdi demiş ki B açısı dar açı ise, bakın dar açı ise B karenin B kare küçüktür A kare artı C kareden. Konunun ismi ne arkadaşlar? Açı kenar bağıntısı. Tamam mı? Biz en baştaki özellikte ne diyorduk arkadaşlar? Bir şeyleri bir şeyleri topladık, bir şeyleri bir şeyden çıkarttık. Onu bulduk, arasındaki şeyi bulduk. Dedik ki bu kadar değer alır. Bakın bu özellik de bize söylüyor ki dar açı, yani küçük açı, diğerlerinden küçükte olan açı. Yani dar açı, küçükte olan demeyeyim de dar açı karşısındaki baktığı açının, tamam mı? Karşısındaki baktığı açının karesi diğerlerinin toplamından küçüktür arkadaşlar. Okey miyiz? Bu özellik güzel bir özellik. Veya dik açıda. Bakın Pisagor bize ne diyor? Milattan önce bilmem kaç yüz yıl önce Pisagor denilen bir matematikçi varmış arkadaşlar. Ve Pisagor bize diyor ki bir üçgenin, bir dik üçgenin, buraya ne diyorduk? Hipotenüs, hipotenüs diyorduk değil mi arkadaşlar? Pisagor abi bize diyor ki A kare artı B kare eşittir C kare diyor. Bak biz burada ne diyoruz? Dik açının karşısındaki baktığı açı yani B kare eşittir A kare artı C kare. Aslında Pisagor dayıyla aynı şeyi demiyor muyuz? Aynı şeyi diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? 90 derece olursa da bunlar eşit oluyor. Veya geniş açı olursa arkadaşlar, bu çok önemli. Geniş açı olursa da arkadaşlar B kare daha büyük oluyor A kare ile C karenin toplamından. Tamam mı? Anlamış olmanız lazım. Şimdi örnek 1'e gelelim arkadaşlar. Bu örnek 2'ye bakalım. Örnek 2 de güzel. Örnek 3 de güzel. Örnek 4'e de bakalım. Örnek 4 de güzel bir soru. O zaman gelin hadi örnek 1 ile başlayalım. Ama ben rengimi siyah mı yapayım? Ne yapayım? Mavi yapayım. Biraz da mavi çalışalım. Şimdi arkadaşlar ben birinci özelliğimde, bakın birinci özelliğimde çok tatlı bir özellik. Çok hoş bir özellik. Ben ne dedim arkadaşlar birinci özelliğimde? Şunu söyledim aslında bakın. Dedim ki bu x'i bulabilmemiz için daha soruyu okumadım. Aklımda kalan özellikleri şu anda kullanacağım. Dedim ki bu x'i bulabilmem için 3'ten 7'yi çıkartacağım. Mutlak olarak araya x'i katacağım ve 3 ile 7'yi toplayacağım. 3'ten 7 çıkarttım. Eksi 4. Mutlak dışarı 4. X arada 10. Çok iyi. O zaman x kaç tam sayı değeri alır hocam? 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5. O zaman cevap Bursa. Bakalım gel Bursa mıymış? Aa! Adana'ymış.
Çocuğum, evladım, sana bu aşağıdakini süs diye mi veriyor? He? O zaman bunu da dahil edeceğiz. Gel edelim. 5'ten 4 çıkarttım. 1. Arada x vardı. 5 ile 4'ü ekledim. Ne oldu? 9. Bakın şimdi. Böyle sorularda şunu yapacağız. Birinci özelliği kullanacağız. Bununla bunun çakıştığı yeri alacağız arkadaşlar. Yani 4 ile 9 çakışıyor. Tamam mı? Bundan dolayı 5, 6, 7, 8 değerlerini alıyor. Yani 4 tane değer alıyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Aslında açıortay ve kenarortayın en basit soruları, en temel sorularından bir tanesidir. Ve bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu soruda diyor ki bize, bu soru güzel bir soru. ABC bir üçgen. AB 6 santim, BC 8 santim ve bir geniş üçgen diyor. Olduğuna göre AC eşittir x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değeri arasındaki fark kaçtır? Şimdi bu soruda bazı öğrencilerimiz hata yapabiliyor. Nasıl hata yapabiliyor hocam? Şöyle diyor ki yine açıkenar bağıntısında yaptığımız gibi şunu yapıyor. 6'dan 8 çıkartıyor. 2 kalıyor arkadaşlar. Eksi 2 mutlak dışına aldığım zaman 2. X diyor ve 6 ile 8'i topluyor. 14 diyor. Diyor ki en büyük değer 13, en küçük değer 3. Bundan bunu çıkartırsam da 10 değerini alıyor. Genelde bazı sorularda tuzağa düşsün diye evet bu şıkkı katıyor. Yani buraya 5 değil de 10 katsa sen bunu gidip işaretlesen sorun ne olacak arkadaşlar? Yanlış olacak. Çünkü neden yanlış olacak? Bak şu var. Bu sorularda dikkat etmen gereken bir şey var. Burada arkadaşlar bir özel üçgen var. Nasıl özel üçgen var? Ben ikizkenarda mı, eşkenarda mı, üçgende açıda mı ne size söylemiştim. Özel üçgenleri öğrenin diye. 3, 4, 5, 6, 8, 10. Bakın burada bunu kullanacağız. 6, 8, 10. Yani bu bir dik üçgen olsaydı arkadaşlar ve 6, 8, 10 üçgen olacak değil mi? Yani ben aslında x'e ne diyecektim? 10 olacaktı. Yani x en küçük ne olabiliyormuş arkadaşlar aslında burada? 10 olabiliyormuş. Bundan dolayı arkadaşlar ben 11'den başlayacağım. Bakın bunu da dahil etmeniz lazım. Tamam mı? Bunu düşünerek bunu da dahil etmezseniz bulamazsınız. O zaman en küçük 11 değerini alır. En büyük de 13 dedik. 13'ten 11'i çıkarttığım zaman 2 kalacak. Tamam mı? Yani buradaki aslında bunu düşünmeniz lazım. 6, 8, 10 özel üçgeni var. Veya burada 3, 4, 5 veya 3 ile 4 olsaydı 3, 4, 5 diyecektiniz arkadaşlar. 6, 8, 10 özel üçgen olduğu için burada bu şekilde düşünüp yapacağız arkadaşlar. Tamam mı?
Anladığınızı umuyorum. Şimdi geldik 3. soruya arkadaşlar. Bu soru da gerçekten hoş bir soru, güzel bir soru. Bakalım ABC bir üçgenmiş. AB 16, AC 12'ymiş. BD ile DC eşitmiş. Yukarıdaki verilenlere göre AD eşittir x kaç farklı tam sayı değeri alır demiş. Şimdi arkadaşlar bu soru güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Ve bir durdurun, çözmeye çalışın. Bir videoyu durdurun arkadaşlar. Çözmeye çalışın. Çünkü uğraşmanızı istiyorum bu soruda. Bu soru gerçekten düşündürücü bir soru. Bakın açı kenar bağıntısındaki kuralı burada uygulamayacağız. Nasıl uygulamayacağız? Şu şekilde uygulamayacağız. 16 ile 12'yi çıkartıp işte x kaldı. Sonra 16 ile 12'yi toplayayım. Olmaz arkadaşlar. Yani burası 28 olur. Burası 4 olur. Aradaki fark oho bir sürü değer alır. Olmaz. O zaman D'den AC'ye bir paralel çekerim. Yani AB ile bir paralel olsun. Tamam mı bu arkadaşlar? Güzel. Paralel olursa biz ne diyorduk arkadaşlar? Özelliğimiz neydi? 2'ye böler ve paralel olduğu yerin yarısını alır arkadaşlar. Tamam mı? 6 ile 8 alır. Şimdi arkadaşlar bu kuralı biliyorsunuz değil mi? Yani bir yere paralel çektiğimiz zaman, bir kenar çektiğimiz zaman, bir uzunluk çektiğimiz zaman AB ile şu anda buraya yeni açımıza F diyelim. DF bir paralel oldu ve onun yarısını alır arkadaşlar. Ve çektiğimiz yere de orta noktaya da iki eş parçaya böler. Aslında bakın burada bir üçgen var. Gelin bu üçgeni şuraya alalım. Buraya taşıyalım. Daha geniş olsun. O zaman bu üçgende bir açıkenar bağıntısı uygulamayalım mı? Gelin bir uygulayalım bakayım. 6'dan 8 çıkartalım. Tabii mutlak değer içerisinde. 6 ile de 8'i toplayalım. 2, x, 14. Bize ne diyor? X kaç farklı tam sayı değeri alır? 3 ile 13 arasında olacak arkadaşlar. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 değerlerini alacak değil mi? Şurada yanlış yazdım. 3 ile 13 arasında, yani 2 ile 14 arasındaki değerleri alacak. Ama 2 ile 14 dahil olmayacak. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 3'ü niye dahil etmedim burada? Dahil etmem gerekiyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane değer alıyormuş arkadaşlar. Bu soru da bu şekilde çözülüyor. Yani bu soruyu siz şey yapmazsanız atıyorum ki bakın burada şunu da şey yapabilirsiniz. İşte hocam 6, 8, 10. Bunu diyen çok öğrencim var. Ve gerçekten Üzülüyorum. Üzülüyorum. <laughs> Bu soru da bu şekilde çözülüyordu arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çok basit bir yöntemle sizlere çözeceğim arkadaşlar. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? İkinci kuralda mıydı? Üçüncü kuralda mıydı? İkinci kuraldaydı. Değil mi? Bakayım, aynen ikinci kuraldaydı. Büyük açının karşısına büyük kenar, küçük açının karşısına küçük kenar geliyor. Şimdi ben 64 ile 48'i toplarsam 12, 112 yapıyor. Burası da o zaman 68 kalıyor. Yani A en büyük değil mi arkadaşlar? Bakın A en büyük, sonra B geliyor. Sonra da C geliyor. Çok güzel. Bize burada bir şeyler vermişler ve işlemin sonucunu bulmamızı istiyor. Bakın o zaman ben A'ya 68 diyeyim. B'ye 64 diyeyim. C'ye de 48 diyeyim. Tamam mı? Buradaki işlemleri aynen yapalım. 68'den 64'ü çıkartalım. Artı 48'den 64'ü çıkartalım. Eksi 68'den 64'ü çıkartalım. Şimdi burası 4 kaldı. 48'den 64 çıkarsa 2, 50, 14, 16 mı kalıyor arkadaşlar? Aynen 16. Mutlak olduğu için eksi 16 değil artı 16 çıkacak. Burası da 4 zaten. 4 çıkarttım ama başta eksi olduğu için eksi 4. Buradaki eksi 4 gitti. 16 kalıyor değil mi arkadaşlar? Yanlış mı hesapladım? Yanlış hesaplamadım diye düşünüyorum. Şimdi yanlış mı hesapladım ya? Bir dakika. A 68, A 68, B 64, A'dan C'yi çıkarttım. Heh. Ya ben de diyorum ki arkadaş, diyorum ki nerede hata yapıyorum? Ya var ya bazen arkadaşlar gece video çekince salak oluyorum gerçekten. Yani bu kelimeyi kullanmak biraz saçma olabilir ama gerçekten insan böyle bir aptallaşıyor. Bakın <laughs> A'dan C'yi çıkartıyor. Ben buradan A'dan B'yi yazmışım. Ben de diyorum ki ne oluyor? Şunu silelim ve düzeltelim. 68'den 48 çıkartacağız arkadaşlar. Burada kaç kalıyor? 18 kaç kalıyor arkadaşlar? 20 kalıyor. 48, 58, 68. Aynen 20 kalıyor arkadaşlar. Tamam mı? 20. 20 ile 16'nın toplamı. Bakayım buralar doğru değil mi arkadaşlar? 48'den 64'ü çıkarttım. Güzel. A'dan da 68'den de. Tamam. Diğerleri doğru. 20 ile 16'yı topladığım zaman 36. 4 çıkarttığım zaman da 32 kalıyor arkadaşlar. Demek ki işlemin sonucu 32'ymiş. O zaman şıklardan 32'yi bulacağım arkadaşlar. 32 sonucunu çıkar. Şimdi A neydi? 68'di. 68'i 2 ile çarpmış. Çok yüksek. 32 çıkmaz. B neydi? 64'tü. 2 ile çarpmış. Çok yüksek. Çıkmaz. C neydi? 48'di. 32 arıyoruz. 2A'dan 2B çıkartmış. 4, 4, 8 çıkacak arkadaşlar. Olmaz. 2B ne oluyordu? Bakın. B ile C arasında kaç vardı arkadaşlar? 16 vardı. Burada görmüş olduğunuz gibi. 2 ile çarp bunu 32. Cevabım Edirne. Gördünüz mü? 2B'den 2C çıkarttığım zaman cevabım 32 oluyor. Bundan dolayı da arkadaşlar cevabım Edirne olmuş oluyor. Zaten aşağıda da bunu görmüş oluyoruz. Çok güzel bir şekilde 4 tane hoş soru çözdük. Konuyu anlattık arkadaşlar. Ve 4 tane mükemmel soru çözdük. 4 tane de yine temeli olan, bakın yine temel sorusu. Yine bir temel sorusu. Aslında çözebileceği, bakın şu iki soru benim çözdüklerime çok yakın sorular. Sadece bu iki soru biraz hatta bu soruyu da çözersiniz. Özellikler de var. Sadece belki bu soru biraz daha sizi uğraştırabilir. O kadar da olsun, zaten bu soru kalıbını da görün diye kattım. Çok güzel 4 tane de ödev sorusu kattım arkadaşlar size. Lütfen çözün bu ödev sorularını. Çözemezseniz aşağı yorumlara hocam sıra sende 1'i veya sıra sende 2'yi çözemedim yazmanız yeterli. Ben sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Notlarınızı almışsınızdır umarım. Ben de takip etmeniz çok önemli. Çünkü yazmazsanız maalesef geometri ve matematik öğrenilmiyor arkadaşlar. Bu videoda biraz enerjim düşük olabilir. Gece çekiyorum çünkü videoyu. Eğer bir kusurum, bir ağzımdan yanlış bir şey çıkmışsa, ters bir söz çıkmışsa affola. Her zaman dediğim gibi matematikle kalın, matematiğin genciyle kalın.